Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli oyuncumuz, başarılı oyuncumuz Özge Yıldız'dan özel ve muhteşem bir videonun sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı sevdiğimiz muhteşem ikilinin en güzel ve en özel karelerini yepyeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımız ve videolarımı izlemede kalın. Destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın izlemede kalın.